Evet. Yeni kargomuz geldi. Açılımı yapıyoruz. Bu beklediğim amfi idi arkadaşlar. Forix'in <clears throat> dört kanallı stereo amfisi. Çok güzel paketlemişler. Şöyle çevirsek. Evet, güzelce kutusuna zarar vermeden açmaya çalışıyorum. Biraz yapıştırmışlar kutusunu ama. Neyse, kutusu böyle kalsın. Arkadaşlar, ben amfiyi içinden kurtarayım. Şuraları yapıştırmışlar. <clears throat> Şurayı da kestik mi? Şimdi bunu geçen almıştım. İndirimdeydi hatta. Eski seri bir amfi ama arkadaşlar <clears throat> dört kanallı Forix'in X A M iki yüze dört. Yani şöyle söyleyeyim size. Bu amfi dört yıllık beş yıllık bir amfi. Yani çıkış tarihi. Ama bu amfi nasıl diyeceksiniz? Bu amfi A B class arkadaşlar. A B class olduğu için stereo yani. D class'larla karıştırmayın. D class amfileri ben bir türlü sevemiyorum yani. Bu stereo amfi arkadaşlar. Şuradan. Nereden açılıyor? Heh, şuradan açılıyor. Evet. Kutu açılımını yapıyorum arkadaşlar. Kutuyu açtığımız zaman evet, satıcı arkadaşımız hediyeler göndermiş. Pride'nin bir aynaya takmak için kokusu olabilir. Burada da Nur Ticaret diye kartını koymuş. Bütün içindeki kağıtları falan çıkıyor. Forix, Mobas, Jameson. Zaten ürün garantisini kaşeleyip imzalamışlar.
Burada da kullanma kılavuzu çıktı. Benim demek istediğim olay bu işte arkadaşlar. X A M iki yüze dört Class A B MOSFET kapasitörler var içinde. Yani bu A B Class B amfi dört çarpı iki yüz elli. Çok güzel yani. Bunun H P F ayarı da arkadaşlar sekiz bin kilohertz'e kadar okuyor. O, o güzelliği var. Mid, mid range'lerde bunu bağladığınız zaman gayet güzel, yani sekiz bin kilohertz'e kadar okuyor. Tabi altını siz kesiyorsunuz. Öyle yani amfi güzel amfi. İşte ben stereo olması için yani four X amfiler hoşuma gidiyor arkadaşlar. Daha önceden beri, kaç yıldan beri four X amfi kullanıyorum. O yüzden four X amfiyi tercih ediyorum. Şimdi four X amfide de dört kanal olarak hem stereo hem de yüksek R M S bu ürün var. Yani dört çarpı iki yüz watt R M S alacaksın. Bir de A B class olarak stereo alacaksın. Yani şimdi bunun atıyorum bu paraya bu paraya dört çarpı üç yüz ellisi var ama D class. Yani bir stereo amfi değil. O yüzden D class amfiler yani güzel, onlar da güzel. Bir şey demiyorum ben ama yani stereo ses, yani A B class olması, stereo olması çok güzel bir anlama geliyor benim için, çok önemli. Bir bas kontrol her zamanki gibi potansmetresi çıkıyor. Ayarlı. Burada sigortaları, içinde sigortalar çıkıyor. <clears throat> Şurada bas kontrol kablosu çıkıyor. Bunlar standart zaten her zaman bütün amfilerde olan şeyler. Amfimiz de bu arkadaşlar. Kutuyu da şöyle kenara alıyorum. Kutuda bak size söylemek istediğim başka bir şey var mıydı? He, e, toplamda da on hertz ile kırk beş kilohertz kesim yapıyor. Full modunda yani. H P F değil de full modunu aldığınız zaman. H P F'de de e, alt iki yüz, üst sekiz bin hertz. Aslında bence bu amfileri yaparlarken işte e, atıyorum ne olsun, H P F'de en aşağı yüz kesmeliydi bence. Yani yüzden başlayıp da olmalıydı ama bu iki yüzden başlıyor.
Ama yani sonuçta midrange'lerimizde bugün piyasada yüz okuyor diyor ama yüz okutursan zaten bir midrange'e yüz okutursan bence bastı çalar. O yüzden gerek yok yani. iki yüz bence güzel arkadaşlar. Öyle yani. Bakın böyle işte açılmadığına dair olan etiketi burada. Seri numarası burada. Arkası böyle. İçi çok güzel. Bobinleri falan gözüküyor. Evet. Böyle. Şöyle hatta size yakından göstereyim. Gayet güzel. Şöyle okuyabiliyorsanız bakın. H P F ayarı falan şöyle. Bunları işte dediğim gibi ne kesiyor? Işığı yakacağım. <clears throat> Evet, dediğim gibi iki yüze sekiz kilohertz. Yani H P F ayarı her yani her kanal için kom-, komple dört kanal için iki yüze sekiz kilohertz kesiyor. L P F kanalı da elli hertz ile beş yüz hertz arası kesim yapıyormuş arkadaşlar. Bir de bunun burada Bass Boost sıfır altı on iki diye bir desibel ayarı yapmışlar. Terminaller çok güzel arkadaşlar. Bu videoyu böyle bir şey çektim ben ya. Pozisyonum iyi değil yani. Terminalleri de çok güzel. Sarı böyle. Kaliteli yani. Bu şimdi eski seri olduğu için bu amfi X A M iki yüze dört eski seri olduğu için mesela bunun malzemeleri falan kaliteli arkadaşlar. Bakın bu giriş terminalleri falan sarı. Yani şimdiki yeni seriler, serilerde hep sarı falan değil, böyle metal renginde falan, daha kalitesiz. Bu eski seri bir amfi arkadaşlar. O yüzden ben şu telefonu şöyle elime almak istiyorum. Şöyle biraz videoyu şey yaptım. Bakın arkadaşlar, şöyle yakın göstereyim size. on iki volt giriş terminali burası. Sigortaları burada. kırk amper, üç tane kırk amper sigortası var. Bayağı bir ciddi sigortası var. Ee, kolon çıkışları da dört kanal burada. Birikkeler burada işte. Yani köprü bağlarsan. Köprüde kaç veriyordu? Köprüde fazla vermiyor. Yani stereo amfilerde zaten öyle bir köprü möprü fazla beklemeyin yani.
Ama yine illaki veriyordur. O kısmını unuttum şimdi. Bakın H P F full L P F. Yani şimdi diyor ki H P F'yi alırsan mid range bağladığın zaman zaten en alt iki yüz kesiyor zaten. Komple kapalı da. Sen iki yüzün üstüne çıkmana gerek yok. Zaten iki yüzden başlayıp sekiz kilohertz'e kadar bu ayarı hiç ellemeyeceksin. Sıfırda bırakacaksın. L P F'de de dediğim gibi elli ile elli ile beş yüz kesiyor. İşte bu bass boost var. Yani bunları bence bass boost'u sıfırda bırakın. altı veya on iki yaparsanız e, gereksiz fazladan güç alıp işte input girişi de burada. Amfi D A C girişleri de burada. Teyipten gelenleri buraya giriyorsunuz. Bu taraf da aynı arkadaşlar. Hiçbir fark yok. iki yüzde sekiz hertz. Çok güzel bir amfi. Bilmiyorum. Şimdi bu amfiyi bağlayacağım, dinleyeceğim. Bakın burada da yazıyor zaten. X A M iki yüze dört. Class A B mosfet. Bitti. Ben bu yazıyı okuduğum zaman tamam diyorum zaten. Ha ne oluyor? İşte şöyle bir durum var. D class amfiler fazla ısınmaz. Daha mono ağırlıklı olduğu için hani. Şimdi A B class olduğu zaman stereo olduğu için e, bir sürü e, kaliteli ses çıkardığı için, kaliteli ses çıkarsın diye arkadaşlar. O yüzden bunlar biraz ısınır. Dikkat edeceksin. Ha bu buna ne yapacaksın? Bunu iki ohm çalıştırmayacaksın arkadaşlar. Burada yazıyor ama iki ohm diye yazıyor mesela burada. Ben size bir tavsiyede bulunayım. Bu adamlar yazmış. Açamıyorum da. Şimdi bunu iki ohm bağlamayacaksın. Bunu nasıl bağlayacaksın? Bak burada demiş. Ya dört kanal bağlayacaksın. dört tane midrange ya da dört tane başka iki yüz R M S'li nasıl bir kolon bulursun midrange'in haricinde bilmiyorum. Ya bazı koaksiyel kolonlar var ama yani onlar ne kadar doğru ne kadar gerçek bilmiyorum. Neyse. Yani dört kolon kanalına dört kanal bağlayacaksın. Ya da gideceksin köprülü bağlayacaksın. iki tane bas. Başka bir şey yapmayacaksın. Yani buna şimdi e, iki ohm'a düşüreyim. dört buraya, dört buraya, sekiz tane kolon takayım dersen bu amfi ateş gibi yanar. Ha, koruması var tabii ki, şey yapar ama yine de arkadaşlar şey yapmayacaksınız, zorlamayacaksınız. O yüzden benim tavsiyem, şimdi bak burada ne diyor? He, iki ohm'da dört tane iki yüz doksan diyor. Yani dört ohm'da da dört tane iki yüz diyor. Sen şimdi iki ohm kolonları birbirine paralel yapıp dört kanal iki yüz doksan bunu çalıştırırsan bu amfi ateş gibi yanar arkadaşlar. Benden size tavsiye olsun. Gerek yok. Yani araba sistemleri dediğin zaman zaten stereo kolon kısmında dört ohm'dur ama bas monolar ayrı tabi, onda iki ohm bir ohm ama yine mono amfilerde bile yani bir ohm sıkıntıdır. Zaten o gücü bulup da bağlayamazsın. Yani standartı bence bozmazsınız. Bu amfi bence çok güzel ve yıllarca kullanırsınız. Evet, bu kutu açılımı da böyle olsun arkadaşlar. Bu amfiyi deneyeceğim. Şimdi iki yüz R M S'lik midrange almıştım. Onunla deneyeceğim. Evet. Kapatıyorum. İyi günler.